Evet sevgili seyirciler, Yenişehir tarihi günlerinden birini daha yaşıyor. İlçe merkezindeki doğalgaz huzurundan sonra kırsalda da doğalgaz sevinci yaşanıyor. Ve şu anda yirmi köyde gerçekten müthiş bir coşku var. Bugün de Yolören köyündeyiz. Doğalgaz meşale yakma törenindeyiz. Yeni, yanımızda Yenişehir Belediye Başkanı Davut Aydın var, canlı yayındayız. Sevgili başkanım, gerçekten ilçe merkezinden sonra kırsalda da doğalgaz sevinci yaşanıyor. Bu işin mimarlarından birisiniz. Neler söyleyeceksiniz?
Tabii ki iyi yayınlar diliyorum. Ee, önümüzdeki haftada, hafta sonu pazar günü ülkemizde bir seçim var. Bu seçimde memleketimize hayırlı olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Siz Yolören köyü dediniz ama e, şimdi Büyükşehir'le birlikte mahalle oldular ama Yolören dediği sadece bugün çok ilçede olmayan doğalgazımız Allah'a şükürler olsun göreve geldiğimiz günden beri yapmış olduğumuz protokoller neticesiyle şu anda dokuz köyümüzde e, Uluköy mahalle ama Uluköy'de dahil dokuz köyümüzde e, doğalgaz e, yanmaktadır, kullanılmaktadır. Bununla birlikte tabii ki dokuz e, mahallemizde de e, önümüzdeki günlerde şu anda e, köylerin içindeki hat döşemeleri bitti. Evlere alacaklar. Bu sene bu köylerimizde de doğalgaz yanacak. Yani e, şunu söyleyeyim. Toplamda on sekiz mahallemizde e, doğalgaza ulaşmış olacağız bu yıl itibariyle, kış itibariyle. Yani bunların bazısının on gün sonra açılabilir, bazısı bir ay sonra açılabilir. Ama şu anda e, tabii ki Cihadiye, e, Yolören, şu anda bulunduğumuz köy, Karasıl, Çeltikçe, e, Çardakköy, Koyunhisar ve Marmarcık'ta şu anda e, gaz kullanılmakta. Ve Marmarcık'ta bağlanmakta evlere, işi bitti. Diğer taraftan da e, Barcın, Demirboğa, Karaköy, şu anda Dereköy'de e, köyün içindeki döşemeler devam ediyor. Ve Dereköy'den sonra da Karacaali mahallemize geçecek. Tabii ki e, diğer e, İnegöl tarafında da Subaşı, e, Orhaniye, Osmaniye bitti. Söylemiş bitti. Ayaz e, köylerinde de çalışmalar devam ediyor. İnşallah bu kış toplamda on sekiz köyümüzde doğalgaz olacak. E, İlk e, kazmayı da burada on Ekim iki bin on dokuz tarihinde vurduk ve o gün itibariyle otuz bir Aralık itibariyle gazı açacağız dedik, sözünü verdik ve e, sözümüzde durduk. Bir bir yerine geliyor sözlerimiz. İşte bugün de onun sevincini burada meşale yakarak e, yetkili firma ile birlikte burada bulunmaktayız. İnşallah ilçemiz hayırlı olsun. Tabii ki gönlümüz istiyor ki diğer mahallelerimizde de olsun. Yavaş yavaş e, her mahallemize doğalgaz e, gidecektir inşallah.
Sayın Başkanım, gerçekten doğalgaz çok ciddi bir konfor ve rahatlık herkes için, insanlık için çok rahat bir su. Biz bu yayını yapacağımızı duyan vatandaşlarımız, özellikle ilçenin doğu kesimindeki köylerde bize ne zaman doğalgaz gelecekti? Bununla ilgili bir çalışma var mı?
Şimdi şunu söyleyeyim, ben e, muhtarlarımızın hepsinden talep aldım. Ama e, tabii ki e, bu firmayla protokol yapılıyor, onlara söyleniyor, müracaatlara şey yapıyor. Tabii ki bu taraf bittikten sonra o yöne de gidecek. Yani bu burun doğusu batısı yok. Hepsi bizim memleketimiz. Hepsi e, Türk topraklarında. Hepsi ilçemizin de köyü, memleketimizin de köyü. İnşallah onlarda da olacaktır. Ama şunu söyleyeyim. İlk e, doğalgaz yapacağımızda e, yetkililerle görüştüğümüzde tabii on Ekim iki bin on dokuzda kazmayı vurduk dedim. Dediler ki otuz bir Mart iki bin on dokuzda bu doğalgaz bu köylerde yanacak. Baştan kendim de inanamadım. Tabii ki dedim ki bir dakika ben şey yapmayayım. Telefonun sesini açtım. E, Yolaran Mahallesi'nden bir e, teyzemiz bizi aradı. Bana dedi ki başkanım, kardeşim dedi, bak size bir şey soracağım. Yani bu doğal gaz bizim köyde otuz bir Aralık'ta yanacak mı dedi. Dedim ki bölge müdürümüz burada. İngaz bölge müdürümüz burada. Kendisine veriyorum dedim, kendisi söylesin. Ve mikrofonu açtım. Dedim ki e, sayın bölge müdürüm, bu doğalgaz bu köyde otuz bir Aralık'ta yanacak mı? Başkanım söz yanacak dedi. Ha dedim bak yalan olursa senin bölge müdürüm. Ve ablaya dedi ki ablacığım yanacak, hiç merak etmeyin. Ve sözümüzde durduk. otuz bir Aralık iki bin on dokuzda da bu köylerimize doğalgazı yaktık. Allah'a şükürler olsun. Ve göreve geldiğimiz günden beri bir bir vermiş olduğumuz sözleri yerine getiriyoruz.
Sayın Başkan, ona geleceğim ben de şimdi. <clears throat> Gerçekten dört yıldan bu yana çok güzel hizmetlere imza attınız. Yalnız e, pek şov yapmayı sevmiyorsunuz. Yani çok ciddi hizmetler yaptınız ama bunları pek fazla böyle kamuoyuna paylaşmıyorsunuz. Birçok biz illerdeki belediye başkanlarını görüyoruz. Küçücük bir harçlıkları bile şova dönüştürüyor. Mesela şu anda Yenişehir'de muhteşem bir kent meydanı bitti sanıyorum. Bugünlerde hizmete girecek. Onun yanında yine çok büyük bir Türk, Yenişehir'in en büyük yatırımdan birisi e, kapalı pazar yerinde bir Migros'a bir yer verdiniz. Bunlarla ilgili kısaca bilgi verebilir misiniz bize?
Şimdi şunu söyleyeyim. E, şov bizim işimizdir. Bizim işimiz hizmet. E, bizim e, aile terbiyemiz, siyasi mensup olduğumuz siyasi partimizin bize vermiş olduğu terbiye neticesiyle biz yaptığımız hizmetleri halkımıza sunuyoruz. Bunun şovu olmaz. Bu hizmetmiş. Halkımızın neye ihtiyacı varsa onu yapıyoruz. Ve bu konuda da gayet rahatız. Takdir e, milletimizden. Tabii e, Cenab-ı Allah bize bunu nasip etti. Biz aracıyız ve milletimizin takdir etmesini e, istiyoruz. E, bunu bu işin şovu olmaz. Hizmetin şovu olmaz. İnanın şuna söyleyeyim. Bugün bir yerde sohbet ettik. Ben e, hizmetlerimi anlatmak için şu anda fırsat bulamıyorum. Nasıl bulamıyorum? Son günlerde meydanı açacağız. Bir e, yürüyüş yoluyla ilgili e, bir değişikliğe gittik. Yani e, bir kauçuk malzeme konacaktı. E, altmış bin lira, altmış beş bin lira civarında tutuyordu. Para olarak da söylüyorum. Bu malzeme tozda, e, sıcakta toz oluyor. E, yağışlı havada da ayakkabıları içine giriyor, yapışıyor falan dediler.
Ki onu iptal ettik ve ihale yaptık. bir milyonun üzerinde şimdi yürüyüş yollarına e, tabii ek maliyet var.
Ek maliyet.
E, tartan pisti olarak yapıyoruz. Yenişehir'imizde ilk defa böyle bir şey karşılaştık. E, inşallah yapıyorsak en güzelini yapalım. Yapmıyorsak e, hiç yapmayalım ama e, insanlarımızı mutlu edelim. Bugün e, gittiğimizde parkta bir yan duvarlarını açtık, e, görünmesin diye biz kapatmıştık daha önce inşaattan dolayı. Ve bugün orada cıvıl cıvıl çocuklarımız, ailelerimiz çimlerin üzerinde. Bu mutluluk bize yetiyor. Ee, inşallah iki üç gün içinde e, diğer etrafını da açacağız. Işıklandırmaları falan oldu. Havuzları oldu. Ve e, açacağız, halkımızın hizmetine sunacağız. Ben hayırlı olsun Yenişehir'e diyorum. Ben e, göreve gelmeden önce on altı tane projem vardı. on beş tanesini tamamladım. Bir tane kaldı. Onu da önümüzdeki günlerde inşallah ufak tefek böyle yapacak işlerimiz var. Onu yaptıktan sonra o da bitecek. Ve yirmi üç tane sosyal projem vardı. Fazlasını yaptık. Fazlası var. Eksiği yok. İlçemize hayırlı olsun diyorum. <clears throat> Yani her şeyin ilklerini yaşadık ilçede. Kapalı pazarımız yoktu, kapalı pazarımız oldu. Millet bahçemiz yoktu, millet bahçemiz oldu. Kozdere mesire alanımız yoktu, otuz altı bin metrekare yer orası oldu. Kapalı çocuk oyun alanımız oldu. Spor sahalarımız oldu. Bir tane belediyenin halı sahası vardı. Şu anda beşinci ihaleye çıkıp açacağız.
Başkanım bu arada merkezi iktidarına da ciddi anlamda destek aldınız. TOKİ'ler yapıldı, spor yatırımları yapıldı. Bunun yanında e, bir TOKİ daha yapılıyor. Şimdi Subaşköy'de devam ediyor yapı. Yani merkezi iktidarla ilişkileriniz çok iyi e, anladığım kadarıyla.
iki yüz, iki yüz on TOKİ dairesi yapıldı. yüz kırk tane daha başlanacak şimdi. üç yüz elli tane. Tabii ki bizim burada Cumhur İttifakı olarak bana destek veren teşkilatlarım var. Milliyetçi Hareket Partisi'nin üretken belediyeciliğini yansıtıyoruz. Örnek olalım diye. Bugüne kadar da iyi bir şekilde devam ediyoruz. İnşallah biz sporcuyuz dedik. Bize yetişen yetişir, yetişemeyen yolda kalır. Ama bugünlerde ben şunu anlatayım. Bugün konuşuyoruz. İşte Alparslan Türkeş Bulvarı'nda elektrik telleri altına alınıyor ve bir taraftan da e, trotuarlar yapılıyor, bisiklet yolu yapılıyor. E, Yenigün Mahallesi'nde bisiklet yolu yapılıyor. E, Millet Bahçesi'ni açıyoruz. Yani yaptıklarımızı anlatma e, yetiştiremiyoruz. E, sanayi sitesi önündeki ilçemize girişteki e, bugün e, Karayolları Bölge Müdürümüzle konuştuk. Kavşakta yarın makinelerimi gönderiyorum, hayırlı olsun dedi. Öncü Caddesi'nin asfaltlama işlemi yapılıyor. Daha ne olsun yani biz e, halkımızın isteklerine kulak verip
Başkanım burada bir parantez açayım. Sporcuyuz dediniz ya, e, göreve geldiğinizden bu yana belediyenin yaptığı tüm sportif faaliyetlerden ücret almıyorsunuz. Yine yaz ayları geliyor, sokaklar cıvıl cıvıl olacak. Yine ücretsiz mi olacak kurslar?
Spor sadece orada değil. Biz göreve geldiğimiz günden beri belediye sosyal tesislerinde, kapalı oyun alanlarında, havuzda, halı sahada, yaz spor okulunda hiçbir gencimizden, hiç kimseden ücret almıyoruz. Yani biz milleti spora alıştıralım. Hatta halı saha ücretlerimiz de diğer ilçelere göre çok ucuz büyüklerimize de. O yüzden bazı ilçelerde duyuyoruz saati altı yüz T L, yedi yüz T L deyip bizde yüz yirmi T L, herkes gelebilir.
Bu arada Yenişehir Belediyespor'un altyapısı da ciddi anlamda başarıları imza atıyor.
Evet, e, tabii ki başarılar imza atıyor. Şöyle bir şey söyleyeyim. E, geçen yıl biz U on dokuz altyapıdan e, dört tane arkadaşımızı, kardeşimizi profesyonel takımlara gönderdik. E, bazı sebeplerden dolayı, okul sebeplerinden dolayı olmadı ama bu da bize ayrı bir gurur veriyor tabii. Altyapı, ne varsa altyapı. Yani kendi çocuklarımızla bir yerlere gelmemiz lazım. E, her şey e, ilçemiz için yani.
Başkanım, bir de çok garantisiz bir başkansınız. Bir iş kesinleşmeden açıklama yapmıyorsunuz. Ee, yaklaşık iki yıl süren bir Migros e, hikayesi vardı ve <clears throat> artık netleşti. Bununla ilgili kısaca bilgi verebilir misiniz?
Şimdi şunu söyleyeyim. Tabii siz Migros ismini telaffuz ettikten sonra biz de rahatlıkla telaffuz edebiliriz artık. Ee, biz bu göreve geldiğimizde yüzde seksen, yüzde doksan tarım ve hayvancılıkla geçinen ilçemizde dedik ki ne yapabiliriz? İlk önce iki bin on bir yılında beş tane kooperatifi bir araya getirdik ve piyasada biber iki T L, üç T L iken biz on T L'ye biber sattık. iki bin yirmi iki o yıl on, yirmi sekiz günde altı yüz elli ton biber sattık ve iki nokta üç milyon ciro yaptık. Getirmiş olduğumuz beş kooperatifte yüzde dört pay aldılar. Burada belediyenin bir e, projesiydi. Bize destek olduk. Geçen yıl dört bin ton biber ve bunlar bize şunu getirdi. <clears throat> kırk bin metrekare yeri ihale ettik ve ihale sonucu yap işlet devret modeliyle belediye meclisimizden geçirdik. E, Migros'ta kaldı tekrar. E, şu anda Migros e, ilçemize kırk bin metrekare alan üzerine on sekiz bin metrekare kapalı alan e, buzhane ve paketleme tesisi yapacak.
Yenişehir tarımını şahlandıracak bir proje.
Ben tabii ki bu firmanın e, yetkililerine de emeğe geçen herkese teşekkür ediyorum.
Evet.
Bunu sadece ben yapmadım tabii. Mesai arkadaşlarım, bana destek olan teşkilatım hep birlikte yaptık. Yenişehir halkı ile birlikte yaptık. Biz şunun sözünü verdik. Yenişehir'i Yenişehirlerle birlikte Yenişehir'den yöneteceğiz dedik ve devam ediyoruz. Ben e, insanları mutlu ettikten sonra akşam eve gittiğimizde mutlu olursak e, kafamız rahat oluyor ve e, hizmeti yaptığımızı düşünüyorum. Bizim bir hedefimiz şu, vermiş olduğumuz sözleri yerine getirelim ama her şeyi doğru yapalım. Garanti olmadan açıklamayalım. E, doksanıncı dakikada ne olur ne olmaz gol yemeyelim diye devam ediyoruz işlerimize.
Sayın Başkanım, e, Yenişehir çok önemli bir ilçe. <clears throat> Tarihiyle özellikle Osmanlı ilk başkenti ve tarihi yapıları da onardınız bu arada, restore ediyorsunuz. Bunlarla ilgili de bilgi verebilir misiniz?
Şu anda e, dört tane binamızı onarımı, iki tanesi bitti. E, diğerleri de devam ediyor. E, az kaldı. Onlar da bittiği zaman bunları da bazı Dernek kurup e, bayanlarla ilgili e, müze çalışmalarımız falan var. Bunları yaptıktan sonra inşallah onları da güzelce böyle halkımızın hizmetine açacağız. Yenişehir'de ne yaparsan Yenişehir onu hak, hak ediyor. Yenişehir hak ediyor. E, biz de devam ediyoruz.
Başkanım, en çok e, sizi mutlu eden projelerin birisi de e, üniversite öğrencilerine, üniversite adaylarına verdiğiniz kurslardı. Bunlarla ilgili de biraz izleyicilerimize aktarma yapabilir misiniz?
Evet, beni en çok mutlu edenden ziyade bu projemi duygulan, beni duygulandırıyor. Nasıl duygulandırıyor? İşte biz göreve gelmeden önce dedik ki üniversite sınavını kazanamayan arkadaşlarımıza kurs açacağız. İlçemizde dershane yok. Ve iki bin on dokuz yılında açmış olduğumuz kursta iki bin on sekiz yılında tercih hakkına sahip olmayan kırk bir öğrencimiz bizim kursumuza geldi. Ve otuz dokuz tanesi bu kursun sonucunda tercih hakkına sahip oldu.
Başkanım, tamamen ücretsiz mi bu? Kitapları falan hiç ücret almıyor musunuz?
Tamamen hepsi ücretsiz, hepsi ücretsiz ve bunların otuz dokuz tanesi tercih hakkına sahip oldu. Bir yıl sonra kırk dört kardeşimizden kırk bir kişi tercih hakkına sahip oldu. Ama geçen yıl altmış altı öğrencimiz kursa katıldı ve bunların altmış bir tanesi üniversite tercih hakkına sahip oldu. Bunlar bir yıl önce tercih hakkına elde edemeyen öğrencilerimizdi ve e, bu altmış bir öğrencimizden yirmi altı tanesi fakülte kazandı. İki tane tıp fakültesi var. Bir tane diş hekimliği var. E, bir tane eczacılık var. Makine mühendisi var. Mühendislikler var. Yani çok güzel bir e, şey yakaladık, e, ivme yakaladık. Çocuklara da şunu söylüyoruz. Arkadaşlar, siz başarırsanız sizden sonrakilerin hakkını da yememiş olursunuz. Onlar da başarılı olur. Onlar da bu kursa, işte belediyenin açtığı kurstan e, fayda yok, işte ne oldu demesinler. Ve e, komşu ilçeden gelen yedi kardeşimizi de geri çevirmedik. Onlar da bu memleketin çocuğu. Onlara da kucak açtık ve kursumuza başarılı oldular. Şu anda kursumuza yüz bir öğrenci katıldı ve doksan dört öğrencimiz de tayin olan aile gidenler var. Kursa devam ediyoruz. İnanın geçen yıl bir yılda bu kursta seksen iki tane deneme sınavı yaptık. Bugün bir dershane yirmi bin lira. E bizim yetmiş T L Bursa'ya yol parası. Günlük yüz T L harcasa öğrenci ayda yirmi gün gidecek iki bin T L. on ay gidecek yirmi bin T L. yirmi bin T L'de
elli bin lira falan bir vatandaşı rahatlatmış.
yirmi bin T L'de masrafı, dershane ücreti kırk bin T L ailelerin ve çocukların cebinde kalıyor. Tabii ki burada ben öğretmen arkadaşlara da teşekkür ediyorum. Milli Eğitim'in mevcut çalışan öğretmenler de gelip burada bize yardımcı oluyorlar. Onlar ders veriyorlar. Yani bu projemiz Milli Eğitim'le, Halk Eğitim'le birlikte e, ortaklaşa yapılan bir proje. Ben emeğe geçen herkese teşekkür ediyorum.
Bu kurs önümüzdeki yılda devam edecek başkanım.
Her yılda ben olduğum sürece devam edecek.
Peki başkanım, çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok güzel hizmetlerde bulunmuşsunuz. Ve önünüzde bir yıl gibi bir zaman daha var seçime kadar. Seçime kadar yapmak istediğiniz başka bir proje var mı aklınızda?
Valla bizde proje bitmez, kendi kendine öğretilir. Varsa bir fikrin söyle, hemen onu da yapalım. Değerlendirelim, hiç sıkıntı yok. Şunu söyleyeyim, ben hızlı hızlı konuşuyorum şimdi.
Hizmetlerimi anlatma fırsatı sizin de vaktinizi almak istemiyorum. Daha sonra uzun uzun bir otururuz, bunları anlatırız. Ben e, şunu söyleyeyim, her şey halkımızın mutluluğu için.
Çok teşekkür ediyorum başkanım. Allah razı olsun yaptığınız hizmetlerden dolayı. Ben Yenişehir halkı adına size çok teşekkür ediyorum.
Ben rica ediyorum, şunu da söyleyeyim. İlçemizde bir halı saha vardı, beşinciyi yapacağız. Bir açık havuzumuz vardı. <clears throat> Şu anda yüzde otuzu tamamlanan kapalı bir olimpik yüzme havuzu yapıyoruz. Bu da ilçemize hayırlı olsun.
Aynen. Çok teşekkür ediyorum başkanım.
Rica ederim, iyi yayınlar diliyorum.
Görüşmek üzere. Sağ olun. Kolay gelsin. Evet e, sevgili seyirciler, e, gerçekten e, az önce söylediğim gibi Yenişehir tarihi günlerinden birisini yaşıyor. E, kırsalda da doğalgaz sevinci yaşanıyor. Yenişehir Belediye Başkanı Davut Aydın'la yaptığımız söyleşide gerçekten belediye olarak çok ciddi hizmetlere imza atmışlar ve hizmetler artarak da devam ediyor. Ben e, Yenişehir halkı adına belediye başkanına çok teşekkür ediyorum ve sözü tekrar merkeze bırakıyorum.